Herkes bugün bir oyun oynardı ve bilgisayarın üstüne bir klavye falan yazardı. Ama hep bilgisayarda kötü şeyler oluyor. Bugün de Roblox'a bilgisayarda bugün ne yapacağız? Şimdi bugün sizlerle birlikte onu anlatacağım. Bu videoda oynayacağımız oyunun ismi Jimmy bilgisayarı. <coughs> Bir dakika. Jimmy bilgisayarı. Sop Put Ter. Jimmy bilgisayarı diye geçiyor arkadaşlar. Yani ben bunu ismini bilmiyorum yani Jimmy bilgisayarı diye geçiyor. Şurada bir şey yazıyor da Jimmy bilgisayarı diye geçiyor. Anlamıyorum. Şimdi bir, bir Jimmy'miz var. Elinde bir bilgisayar var. Dur bir fotoğraflarına bakacağım. Ama evet, bilgisayarda çok kötü şeyler oluyor. Bugün de sizlerle birlikte Jimmy bilgisayarına bakacağız abi. Çok bir...
Ayaz bir gel.
Ne?
Gel gel.
Geliyorum. Arkadaşlar birazcık banyo yaptım. Hadi kusura bakmayın. Şimdi bugün Jimmy bilgisayarına giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdim. Bir saat sonra. Bir saat. Aa! Evet Jeep'in bir... Evet Jeep bu arkadaşlar. Merhabalar. Jeep bu arada arkadaşlar. Bu e, gözüktüğüne bakmayın. O yüzden Jeep. Jeep'in bir kapısından bir zil çaldı. Dolaplara bakabiliyoruz mu? Yok. Üç tane şey maketimiz var arkadaşlar. Yani üç tane maketimiz ne demek? Buradan da e, şeyler seçebiliyorum fakat seçemiyorum çünkü. Zıplama tuşu da var. Oo iyi. Canımız da var. Abi kargo geldi. Şimdi kargosu da. Aa, aldım elime. Bir kargo geldi. Bir bakalım şuna. Bunu açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum. Hadi gidelim. Bunu nerede açacağım? Şu, şu koltukta açalım. Koltuğu açtım derken yanında bir bilgisayar çıktı. Evet bu Jeep'in bilgisayarı arkadaşlar. Kargodan bir Jeep geldi. Evet. Oğlum aynı. Oha! Oğlum tam derken road diye bir şey geldi bak. Şimdi nereye girebiliyoruz? Meşarjlara bir girelim bakalım. Meşarjlara girebiliyor muyum? Bakalım. Girdik. Evet meşarjlarda şu anda bir şey yok. Satış programı varmış. Ee, bir dakika arkadaşlar. Okuma dergisi de varmış. Şeyi de varmış bu arada. Ee, şunları bir satın alayım. Aldım. Aldım geldi. Bunları aldım arkadaşlar. Şu böyle şeye bakayım. Bir işçi çalışan bir şey var. Bu da bakayım. Aa, şu anda bir şarjörde görüşemiyorum. Evet. Bir ekrana bir bakın şimdi ses dinle. Dıt diye bir ses geliyor şimdi. Hop kalktım. Aa böyle kalk. Kargoları aldığım şeylere bakacağım. Aa gelmişler lan. Hop. Abi sapa da aldım. Bakın arkadaşlar elimde bir sapa var. Bakın şimdi. Yup, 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 yup.
Bakalım diğerisine bakalım. Burada bir top çıktı. Hoppala. Elimizde bir fırça var. Boyayabiliyorum bakın şimdi. Hop hop. Vuramıyorum lan. Oğlum vuramıyorum. Aa bizimki yoruldu lan. Hemencik yoruldu ya. Hemencik. Lan bir duvara boyasaydık değil. Duvar. Oğlum bir git lan. Arkadaşlar duvar gitmiyor. <laughs> Bir dakika duvar gitmiyor. Bak gitti. Evet Jip birazcık yoruldu. O yüzden bir yatağına götürelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım. Bakalım ne olacak. Bakalım. Olur lan. Bu akşam niye uyandın? Oğlum niye akşam uyanıyorsun ya? Oğlum akşam uyanıyorlar. Bakın insanlar her zaman akşam uyanır. Neredeyim oğlum ya? Kapı var. Kapıda gidemiyorum zaten. Bilgisayarımız da var. Bilgisayara gidemiyorum. Oğlum hemencik bak aşkım oldu. Ya yeter ya yeter, bıktım ya bıktım bak. Dolaplara bakabiliyor muyum? Bir bakalım yine açık değil mi? Oğlum. Oğlum. Lan az önce dolap açık şey yapıyorduk bak açık değildi. Aa yeni bir güncelleme gelmiş. Dur bir dolaba bir bakayım. Boş içinde zaten boştu. İçinde zaten bir boşluk vardı. Şu dolaba bir bakalım. C E. Aa burada da bir şey. Oğlum akşam niye uyandı? Kapıda bir şey. Bizimki korkmuş arkadaşlar. Jip korkmuş, iyi hissediyoruz. Bizimki korkmuş. Neyse hadi gidelim. İki saat sonra. Bakalım iki saat sonra neler varmış. Aa. Ne oldu lan benim karakterime? Oğlum arkadaşlar benim karakterime bir şey oluyor. Aa. Abi mesaj geldi. Birbirine. Hadi bak. Bir, biri geldi, noob gibi bir mesaj geldi. Ee, diyor ki Puanını sen diyor. Lan kimsin lan? Kapat. Bakalım. Aa yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Bunlar yoktu az önce. Oo yeni şeyler. Tabanca, su tabancası, hamburger kola. Bu ne kolası artık bilmiyorum artık. Başka bir kola. Ve dergilere bakalım. Yapımcı dergileri. Aa aynı bizim eve benzemiyor mu lan? Arkadaşlar bize aa, evi daha benziyor. Oo polisler buraya gelmiş. Bizim evimize mi gelmiş yoksa başka ne evine? Şunu alalım. Hepsini aldım. Bunları alabiliyor muyum? Yok alamam. Hadi bakalım. Nasıl? Zıplayarak kaçıyorum çünkü zıplayarak. Dur birazcık şöyle yapalım. Alalım bakalım.
Can I have cheeseburger? Mm, cheeseburgers.
Uf be.
Mm, cheeseburgers.
Burger. Bunu bakalım içecek. Oh yarısı koçuma. Oh iç iç iç. Burada da bir silah var tamam.
Bakın her yere boya yapabiliyorum. Birazcık eğlenelim. Oh sabah olsun. Lan, lan hemencik yoruldu ya.
Can I have cheeseburger, please?
Hemencik. Oğlum birazcık içini iç, içecek iç biraz. Nefes olun bari.
Mmm, cheeseburgers.
Yine cheeseburger diyor. Şimdi gece olacak. Evet gece oldu. Hadi. Lan! Kapıya birisi vuruyor. Abi kapıya birisi vuruyor. Bir dakika bir dakika sesini aç sesini aç iyice al. Bakın. Bir dakika duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Abi bir dakika ses geliyor bak. Dedi. Ses geliyor. Kapının arkasında bir bıçaklıyor gibi bir ses geliyor. Hoca hoca diye bir ses geliyor. Oğlum biri mi var lan? Anlamadım ben birader. Vallahi ben yemin ederim anlamadım. Dolapta bir şey var. Burada mısın? Abi ekrana bir birisi çıkarsa vallahi altıma sıçarım. Televizyonda bir şey yok. Oğlum. Bak altıma sıçarım yoksa. Bak altıma sıçarım yemin ederim. Oh bir şey yokmuş arkadaşlar. Karakterde zaten bir şey yok. üç saat sonra. üç saat sonrasında ne var acaba? Karnını mi gizleyeceğim? Evet geldik. Ay geldik. Aa beş şeye geldi lan. İtemlere geldi. Oğlum bizde üç seviye item vardı. beş seviye geldi bu sefer. Tamam hadi bakalım. Bir gizli. Evet. Bakalım ya haberlere bakalım şimdi. Burada bir suçlu yakalamışlar. Bunu zaten biliyoruz. Mesajda birisi yazmış mı? Yok yazmamış. Oo yeni bir şeyler gelmiş. Hadi bakalım. Kılıç, suru gösteren ve iyileştirmeci ve gösteri. İsmi Gesago. İsmi tamam. İsmi Gesago gelmiş, bir de zıplama aleti. Tamam hepsini aldım. Bunu aldım. Oğlum bize beş tane item gelmiş lan. Böyle bir şey yoktu ki. Bakalım. Oğlum birazcık şöyle bir şey yapalım ya. Ha geldi. Hoppala. Evet bir sürü kutu geldi. Bakalım. Bu iyileştirmeci. Bu da bize yolunuzu gösterir. Bu da bu da yiyen şey. Bu da kılıç. Ay. Bunu da zıplıyorsunuz. Bakın şimdi. Hoppala. Evin çatısına zıplayabiliyor muyum? Aa zıplayabiliyorum. Bacada bir şey var mı la? İneyim. Yok bir şey yok. Ya hemencik yorulsun ya. Hemencik yoruluyorsun. Bu da zaten kodlanıyorsunuz. Bu zaten kodlanıyor. Hadi bakalım. Uyuyalım. Mis gibi bir sabah olsun. Ah uyandık. Bir dakika. Ses gelmiyor.
Ses gelmiyor bana burada. Dolabın içinde bir şey var mı? C E. Yok. Hadi vur şunu. Hadi vur lan. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Lan televizyon niye açık? Oğlum kapat lan. Abi televizyon açık. Korktum ya, televizyon açıktı. Televizyon çıktı. Abi televizyon açık çıktı. Bilgisayar açıldı. Oğlum kendi kendine bilgisayar açıldı. Anasını sikeyim.
Anasını sikme gibi.
Abi birden yine bir mesaj geldi.
Babasını sikti, anasını sikme.
Siyah bir mesaj.
Anasından, anasından ne istiyor?
Hazırlan diyor. Hazırlan diyor. Abi bir siyah mesaj geldi, hazırlan diyor. Abi bize diyor ki öl ölmeye hazırlan diyor. Ölmeye hazırlan diyor. Bakın. Bakın. Birden bir mesaj geldi ve hazırlan diyor. Abi galiba siyah şey bizi öldürecek. Ya ben gel. Abi yine haberlerine bakacağım. Bir kutu Roblox'muş. Bir kutu Roblox. Bakın hazırlan diyor burada bakın. Hazırlan diyor. Bu bu noktalı mesaj, bu siyah mesaj. Bu noob mesajı, bu siyah mesaj abi. Nokta nokta üst üste bir de hazırlan diyor. Evet yine bir içecekler geldi. İçecek kutusu. Ee, e, fasulye. Medkit.
Fasulye yedi buçuk lira.
Allah. Açıklarda birilerde. <laughs>
Fasulye yedi buçuk lira.
Hadi cezbedi tabii. O geldi karşıma. Bakalım, evet bu da bir medkit.
Yanım oynasın, evin kaynasın.
Medkit zaten. Bakalım bu bu konserve galiba. Konserveyi buraya koyacağız.
Yandan
Evet bakın burada bir sürü içeceklerimiz var. Eğer bir düşman gelirse sağlıklı olmamız lazım. Bu da e, bizim içeceğimiz. İçecek falan alırsak, susarsak eğer. Bu ne lan? Helikopter sesi geliyor.
Ya yedi buçuk lira.
Aa helikopter! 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 Ne yapıyor be? Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar bir helikopter geldi ve savaş istilası var galiba. Bakın evimize göstereyim. Hoppala, evimiz bu şekilde. Bak camdan yapıldı bak. Burası cam. Biz de hala diye düştük ya. Neyse hadi yatalım. Şurada bir bilgisayara bakalım.
Fasulye yedi buçuk lira.
Aa yoruldu, dur.
Fasulye yedi lira.
Hemen koy. Koş. Lan. Lan.
Ne var ne faydası.
Oy. Lan. Heh, tamam. Girdik bakalım. Şimdi.
Yandan halime yandan.
Evinde bir biri var diyor.
Diyorum seni yandan.
Olamaz. Oğlum. Evinde birisi var diyor karakter.
Fasulye yedi buçuk lira.
Oğlum bak bıçak sesi dolaptan geliyor. Bir dakika, kuru fasulye mi lan?
Fasulye yedi buçuk lira.
Burada bir şey yok.
Bilirsen el kayın.
Anasını sikeyim. Oğlum. Bir de bir şey de olacak.
Yandan hemen yandan.
Şu dolaba bakayım.
Seviyorum seni candan.
Burada bir şey yok.
Nerede seviyorsan candan.
Abi kapıdan geliyor.
Senin gözlerinden.
Abi kapıdan da geliyor.
Kuru fasulye buçuk lira.
Abi bir şeyler geliyor he.
Ayak.
Televizyonda bir şey var mı? Yok abi.
Fasulye yedi buçuk lira.
Abi kapıdan bir sesler geliyor.
Eğer
Ne oluyor oğlum?
el kayısı.
Bak kapıdan bir şey geliyor. Bak ses geliyor yemin ederim adama. Diğer telefonu nerede?
Yandan hemen yandan. Seviyorum seni candan. Kuru fasulye yedi buçuk lira.
Oğlum bak iyi desin dedim ben. Kapıdan da bir ses geliyor. Abi bir şeyler geliyor bak. Kapı açıldı. Geri kapattım. Beş gün sonra diyor. Abi ne oluyor iyice kafayı yedi be. Abi ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor iyice ne oluyor? Şunları bir alalım. Bir daha al bir daha al. Bir şey dedi artık. Hakikaten hepsini. Oğlum gördünüz mü? Kapı açıldı. Bak gelmiş. Oğlum ne oluyor lan? Dünya iyice de kafa yedik. İyice dünya kafa yedi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bak. İçinden bir tahta bir siyah bir şey çıktı. Bu tahtayı buraya yerleştireceğiz. Yerleştirelim. Yerleştirelim. Oğlum elinde tahta var lan. Bu tahtayı buraya yerleştirelim. Heh. Çekişle buraya atlattık. Elimizde bir siyah bir şey var. Dur. Buraya da yapalım. Abi elimizde bir şey var, siyah bir şey. Ne bu? Abi bu ne? Neyse. Elimizde bir siyah bir şey var. Bir oksijen alayım bari. Bir oksijen alayım bari. Oğlum havaya baksanıza, havaya garip bir şey oldu. Elimizde bir siyah bir şey var. Askerler havaya buradan sıkıyorlarmış. Şunu zaten biliyoruz. Hiçbir şey yok diyor. Yok.
Şuraya da yaptık mı? Buraya da yaptık mı? Elimizde bir siyah bir şey var. Ne bu abi? Aa, karakter yine yoruldu. Ben gidelim. Yatağa. Yatağa geldim. Tamamdır. Yine uyandık. Oğlum bak sıçarım ha ağzına. Ne diyor lan? Beni kork. Ne oluyor oğlum? Bak. Elimizde bir siyah bir şey vardı, o neydi? Abi kapıya birisi mi çatıyor? Lan ne oluyor oğlum ya? Hmm. Lan siren. Oğlum. Lan kapat. Siren sesleri geliyor. Oğlum sesleri geliyor. Siyah bir şey. Siyah. O elimizdeki tabancaymış lan. Oğlum. Elim titriyor. Siyah şey tabancaymış. Abi elim titriyor. Elim titriyor. Bak elim titriyor. Abi elimi titriyor. Elim titriyor. Oğlum ne oluyor lan? Lan kendi kafamıza sıkıyoruz. Lan! Adam lan sen ne yaptın? Abi kendisi kafamıza sıktık. Kendi kafamıza sıktık abi kendi. Abi kendi kafamıza sıktık. Abi kendi kafamıza sıktık yemin ederim. Oyuna error verdi arkadaşlar. Oğlum kendi kafamıza sıktık bak. Oğlum. Arkadaşlar oyun bu şekildeymiş. Oğlum kendi kafamıza sıktık yemin ederim. Bak yemin ederim bak. Kendi kafamıza sıktık. Bak burada siyah bir şeyler oluyor. Kendi kafamıza sıktık oğlum. Hay. Oğlum. Oğlum telefon nerede lan? Abi. Kendi kafamıza sıktık. Sen ne yaptın abi? Jip. Abi. Kendi kafamıza sıktık yemin ederim. Bak dört bin kişi oynamış. Abi kendi kafamıza sıktık. Bu ne bir oyun la? Evet arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Bence iyiydi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.